Zeynep'ciğim, lütfen buraya konsantre olur musun? Zeynep!
Ha.
Bu şekilde anlattıklarımı anlaman imkansız. Dersimiz bitene kadar lütfen telefonunu kapat, olur mu?
Aa, telefonumu hayatta kapatmam olmaz.
Pekala, o halde elinden bırak. Bak burada, kapalı da değil. İstediğin zaman bakarsın. Ama şimdi biraz ders işleyelim. Evet, nerede kalmıştık? Malazgirt Savaşı 1071 yılında yapılmıştır.
Malazgirt Savaşı 1071. 1071 Malazgirt.
Büyük Selçuklularla Bizanslılar arasında olmuştur.
Büyük Selçuklularla Bizanslar arasında.
Evet Zeynep, yaz bakalım bunu da.
Unutma, Malazgirt 1071.
Tamam.
<laughs> Daha ne var ne yok şekerim?
<laughs> Ay ne olsun. Bizim Hulki acıdı da eve besleme aldı.
Aa.
Yoksa sokakta kalacaktı.
Ay çağır da bir bakalım Müjgan, merak ettim şu kızı.
Bak bak şimdi gör ne yapacağım. Aslı.
Efendim yenge?
Şu üst çekmecede benim diyet şekerim var. Hadi bana onu getir.
Peki yenge.
Kızlar görüyorsunuz işte. Ne kadar iyi kalpli bir aileyiz. Sevap diye aldık bu beslemeyi de evimize.
Ay pek de küçükmüş.
Vallahi Müjgancığım kimse yapmaz bu devirde sizin yaptığınızı. Yatsın kalksın şükretsin.
Ne şükrü. Dili boyundan uzun ayol. İş desen elinden gelmiyor.
Ay.
Ay bir de salak ki. <laughs> Bak şimdi kaç saatte bulacak. Bir lafı 40 kere anlatıyorsun ki anca anlayacak. Ah ah, nerede benim Zeynep'im, nerede bu pasaklı fare? Anasına bak, kızını al diye boşuna dememişler.
Bak söylemedi deme. Böylelerine çok yüz vermeye gelmez. Tepene bini verirler sen anlamadan.
Kız bulamadın mı daha?
Arıyorum yenge.
<laughs> Bak salak dedim size.
Bu ayki ciromuz çok iyi hayatım. Avrupa seyahatini öne alabiliriz.
Çok sevindim. Sen ne zaman istersen o zaman gideriz.
Zeynep, girin bakayım içeri kızım. Nasıl karneler?
Ya baba.
Aslı kızım ver bakayım karneni. Oo. Aferin benim yeğenime. Takdir almış. Gördün mü? Takdir almış. Gurur duydum evladım.
Zeynep? Zeynep kızım dursana.
Canım kızım. Seninle gurur duydum.
Amcam benim.
Aferin kızıma.
Zeynep karneni ver bana bakacağım.
Neyine bakacaksın? Git Aslı'nın karnesine bak.
Ya aklım almıyor ya. Nasıl onunki iyi olup da seninki kötü olabiliyor? Ay çıldıracağım. Tabii ya. Bu besleme geldi eve. Üzüldün, sıkıldın. Derslerin etkilendi tabii. Her şey o cücenin yüzünden. Ama sen üzülme benim canım kızım. Ben senin ne kadar başarılı olduğunu biliyorum. Üzülme annem. Canım kızım, sen ondan daha akıllısın.
Aslı kızım, müsait misin? Konuşalım mı biraz?
Amcacığım.
Karnene ne kadar çok sevindim biliyor musun? Babandan bana emanetsin. Evet, babanla küstük ama ne olursa olsun o benim kardeşimdi. O yüzden şunu sakın unutma. Ben senin amcanım. Babanın yeri dolmaz ama amca da baba yarısıdır biliyorsun.
Sen de benim için çok değerlisin amca. Beni evinize aldın, sokakta bırakmadın.
Sakın kızım, sakın kendini yalnız hissetme.
Amcam.
Ne yapıyorsun sen?
Karneme bakıyorum.
Sırf Zeynep'i geçmek için çalıştın değil mi? Yoksa sende takdir alacak akıl nerede? Kesin kopya falan çekmişsindir sen sınavlarda. Bu ne?
Anneme gösteriyorum karnemi.
Üf, senin de zaten ana baba diye diye duygu sömürüsü yaptığın yeter artık.
Ne istiyorsun yenge annemden babamdan?
Hiçbir şey istemiyorum. Seni hiç istemiyorum. Aklın sıra amcana yaranacaksın değil mi? Ya adamın kimsesi yok, her şey bize kalacak diye evlendik. Hale bak ya. Sana mı yedireceğim onca şeyi ben? Pılını pırtını toplayıp gideceksin bu evden. Hiç kimseye gözükmeden.
Ama ben amcamı bırakıp gidemem.
Öyle bir gidersin ki.
Müjgan, ne diyorsun sen?
Ya Hulki'cim yanlış anladın ya. Aslı bizi evden kovdu.
Amca? Amca? Amca! Amca.
Ne olacak böyle, hasta mı bakacağız şimdi?
Kızım duymadın mı doktoru? Akşama bile çıkmaz. Sonunda konak bize kalacak. E tabii hak edene.
Amcacığım. Amcacığım. Bak ben buradayım. Ben bakacağım sana. İyileştireceğim seni. Amcacığım. İyi olacaksın sen. Seni çok seviyorum. İyi ki getirdin beni. Her şey çok güzel olacak. İyi olacaksın sen. Beni parka götüreceksin. Lütfen amcacığım. Lütfen. Amca! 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 Amca!
Aslıcığım, işte burası senin odan.
Bu oda benim mi şimdi?
Aslı.
Efendim amcacığım?
Aferin benim yeğenime. Takdir almış. Gördün mü? Takdir almış. Babandan bana emanetsin. Evet, babanla küstük ama ne olursa olsun o benim kardeşimdi. O yüzden şunu sakın unutma. Ben senin amcanım. Babanın yeri dolmaz ama amca da baba yarısıdır biliyorsun.
Anne. Baba. Amcam yanınıza geliyor. Ona iyi bakın olur mu? Ben bakamadım ona. Amca!
Rıfat, sen ne dediğinin farkında mısın? Nasıl yani ya? Ya bu nasıl mümkün olabilir?
Yenge ben alasmalık demek istemiştim.
Çık dışarı.
Aslı sen misin?
Evet benim.
Duymanız gerekenler var küçük hanım. Amcanız Hulki Bey ölmeden önce vasiyetini değiştirdi. Bütün mirasını size bıraktı.
Bana mı?
Zeynep Hanım, Müjgan Hanım'ın ilk evliliğinden olan kızı. Bu şartlar dahilinde onları mirasından men edebildi.
Ya Rıfat, saçmalama, olmaz öyle şey. Bozduracağım bu kararı. Hiçbir geçerliliği yok. Ya bu konak bizim, anlıyor musun, bizim?
Müjgan Hanım hiçbir şey yapamazsınız. Her şey yasalara uygun şekilde gerçekleşti.
Ya iyi de son zamanlarda hastaydı, yatalaktı.
Akıl sağlığı yerindeydi. Bunu da heyet raporuyla tespit ettirdi.
Fatma.
Zorlamayın kendinizi daha fazla Hulki Bey.
Rıfat.
Efendim?
Sana güvenim tam biliyorsun. Fatma'yı Aslı'nın yasal vasisi tayin ediyorum.
Aklınız kalmasın Hulki Bey. Tüm işlemleri halledeceğim, merak etmeyin.
Aslı size emanet.
Hulki Bey'in tüm mirası yeğeni Aslı Hanım'ındır. Fatma Hanım da onun vasisidir.
Ne? Fatma mı?
Amcam.
Başlatma şimdi sana da amcana da.
Anne yeter. İşe yaradı mı yaptığın onca şey? Daha ne kadar aynı şekilde devam edeceksin?
Ama şu olmasaydı?
Anne bitti, anlamıyor musun? Boşuna çırpınma.
Yeter be sen de. Bir daha kızıma dokunursan gebertirim seni. Sadece konaktan kovmakla kalmaz, bacaklarını da kırarım. Gir. Aç susuz kal da aklın başına gelsin. Sen karışma. Üstelik de zaten ana baba diye diye duygu sömürüsü yaptın, yeter artık. Hiçbir şey istemiyorum.
Hadi anne.
Durun gitmeyin.
Nasıl yani? Yaptığımız onca şeye rağmen mi?
Benim Fatma teyze ve sizden başka kimsem yok.
Affet bizi kızım. Affet Aslı. Bütün yaptıklarımız için affet. Fatma sen de affet.
Yenge. Yengem benim.
Kardeşim.
Fatma.